Genç Tarım kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Kırkağaç'tayız. Kırkağaç ikinci el traktör pazarındayız. Sizlere traktörlerle ilgili, traktörlerin fiyatları ile ilgili bilgilendirme yapmayı düşünüyorum. Eğer bu videoyu beğenirseniz beğenmeyi, kanala da abone olmak isterseniz abone olmayı unutmayınız. Hadi gelin hep beraber videoya geçelim. Direkt markanın adı mı ki acaba bu? Yoksa modeli mi? Burada 55'ler 65'ler var. Genel itibarıyla. Burada sanki bir videomuz vardı. Videoda böyle bir sahne vardı. Burada çekmiştik diye hatırlıyorum. Erkunt. Yanında da Tümosan 9115. Maşallah.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Fiyatını öğrenecek Tümosan.
Tümosan'ın mı? Tümosan kaç para Muharrem?
Abi onu 200 liraya bırakıyorum ama.
Kaç model?
2016 model.
2016 model. 200 lira.
1600 sattı abi.
1600 saatte 200 bin lira.
55'lik var mı?
40-55'im yok abi.
Şey,
Tek 55.
Evet.
Valla 2015 var abi. Bahçe var.
2010.
Tek çeker. Tek çeker.
Çift çeker mi abi?
Tek.
Ortadan vitesim yok.
Ona bakabilir miyiz?
Bak bak abi. 2900 sattı o da. Bursa'dan geldi bana. Bu traktör.
Şu mu?
Hı hı.
Kaç model dediniz?
15.
2015. Ne kadar fiyatı?
420'ye bırakırım abi onu.
400.
Kaç saatte abi çalışma saati?
2900 olması lazım arkadaşım.
TT50'ler
50 2008 abi.
2008. Buna ne kadar diyor?
Hı hı. 300'e bırakırım abi onu. 1800 sattı o da. O da güzel orijinal bir motorum yani. Tek çekeri de var onun istersen 50'nin 2015.
Bakalım abi.
Hangisi?
Bu abi.
Bu ne kadar?
Bu 1500 sattı abi. Bunun fiyatını 370'e bırakıyoruz.
Kaç model abi?
15. Bu da güzel bir motor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Lastik. Bu da kendi sapı tarafı.
Neredesiniz?
Manisa'ya.
Manisa'da.
Merkezdeniz abi.
YouTube kanalı var oğlan da çekim yapıyor. Oradan yayınlıyor arada.
Evet abi.
Biz de traktör bakıyoruz öyle kafamıza göre.
Hayırlısı olsun abi.
Neresinden Manisa'nın?
Tilkiköy.
Ha, Tilkiköy'de.
Evet.
Üç binanın gerisinde.
Bugünkü durağımız Kırkağaç Galericiler sitesi mi oldu diyeceksin yani.
Evet abi aynen. <laughs> Ha, adam 54C'ye kabin koymuş. Kabin taktırmış.
Harika.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Kaç model? 55.
Abi onu öğrenem ya. Kendileri yok da. Evet.
2005 model 400 bin lira.
Bravo, 400.
300 olmasın ya.
Yok yok. 2005 400.
Bu?
Onun yanındaki 360 lira diyor.
360. Kaç model abi? Bu da aynı mı model yılı?
O kaç model usta? Hepsi 2005. Tamam usta.
Ha, hepsi 2005 modelmiş.
Tamam, tamam. Tamam usta. Tamam.
Allah Allah. 400 diyor.
Buna 400 diyor. Ötekilere 360.
Ay neden 400 diyor ama?
Bahsettiğiniz bu kabin 54C mi abi? Ha, bu
Kabin neyi bilmiyorum da ona demin sordular da ona 4 300 diyor 98'e.
98 model 300. Hidrolik büyük ihtimal, liftomatik var.
Tabii.
Hı hı.
Evet, hayırlı işler abi.
Sağ ol abi, güle güle.
Kolay gelsin abi.
Sağ ol.
Bakalım. Bahçe Junior mu bu? Bahçe tipi.
Değil, bahçe bu abi.
Normal 55'ler var.
55.
Merhabalar, hayırlı işler.
Hoş bulduk abi, kolay gelsin.
Yok mu? Normal 55 yok mu?
Tarla tipi 55 bak abi.
He.
Çeker var.
Çekerim mi? He. Bu Tumosan 50'lik mi?
Abi 50. 42 50.
Yok, kaç model?
2014. 2014'ten 2018.
Şöyle. Geçin abi. Abi çalışma saati kaç?
Vallahi 3094 saatte.
Hı.
Allah Allah. Ne kadar diyor abi fiyatı?
Tamam.
Onur bunu kaç para diyoruz? 200 abi.
Pardon ben de geçiyorum.
Geçin abi buyurun.
Boğaz buraya takılıyor. Nasıl?
Boyası falan kendi orijinal boyası abi.
Boya orijinal orijinal.
Yok yok. Boğaz pullu diyorum bağ için.
Vallahi abi buraya takılıyor ama takılır herhalde.
Takılır bunu. Şeye takılır.
Aynen. 385 lira.
Ha, bu traktör 385.
385 lira.
Bu kaç? 2000 mi?
1.
2001 model.
2001 model. Boyası var.
97 var.
Öbür taraf 97
Bu
345 lira.
var.
kaç para oldu?
385 lira.
2017. Buna ne diyorsunuz?
Aralarında 300 küsurlarda.
26 oldu. Çok da çift çeker bağ çift çeker.
375 lira.
375.
Normal ya.
Yani normal çift çeker 2017 modele göre.
Yani 54 şeyler çok pahalı. Bu 54 TL'de.
96 54 57 burada abi. 96 270.
Burada da işbara var arkadaşlar. Buradan Umut arkadaşımıza çok selamlar. Ha, geçen seneki gibi ama hafta içi olduğu için fazla yoğunluk yok. Yani çok fazla insan görmüyorum. Ama yine çok traktör var.
Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk kardeşim, kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Kaç model bu?
Abi bu 2008 4 lastiği yeni. Arkaları tek lasmalar. Anahtar olması lazım.
Bahçe tipi 65.
Aynen abi.
Ne kadar kilometre?
330 lira istiyoruz abi. Motor parça yeni.
330 bin lira. Kaç model demiştin kardeşim?
2008 abi.
2008 model.
Evet.
55. Yok.
75 yok abi elinde. 50'lik var. Çoğunlukla 50'lik var elinde.
Bu 54 şey kaç model?
54'e 97 var. İleride bir 99 var burada. Bu 315, ilerideki 305.
Bu şey mi? L4C Special mı?
Aynen.
O kaç demiştin?
Spesiyel. 97, 99 model o 315'ten.
Ha, 99 model 315 bin lira.
Aynen.
Tamamdır. Şu traktör. Güzel ya. L4C'ler her zaman tutulur L4C'ler. Benim kuzenimde de var L4C. Hani maşallah hiçbir sorun bir sıkıntı görmedim.
Hayırlı işler abi.
Kolay gelsin kardeşim. Arkadaşlar çoğunlukla New Holland var. L4C var. Tümosan var.
Alo.
Genelde bu traktörler çok tutulduğu için sanırsam ondan dolayı satış çok var. Sanırsam sıfır bu traktörde. <clears throat> Bu eski tip kasa çok güzel oluyor bence. Eski tip kasayı seviyorum ben.